Öyle mi?
Açacağım bir dur. Tamam tamam gel gel.
O da kesin.
Akşam oldu, uyuyayım. Böyle uyuyacağım. Üç modun birleşimi Minecraft. Üç gizli bedava modu.
Hala bunun altında da yumurta kutusu var.
Bunun, bunu neredeyse benim dışımda hiç kimse bilmiyor.
Onu alacak
İşte patlattığım köyü izlemiştiniz.
Dibe düşüyor. Kapıya koyuyor.
Bu arada izlemiş miydiniz?
Bağlayıp koyacağım.
Neyse. İlk videomu, ikinci videomu kafam karışık. Karışık barışık büdülük güdülük. Buradaki mod karışımı olduğu için neyse. Bu T N T'ler. Creeper'lar hiç sevmem. Ay çakmayı unuttum. Bu ne? Aa, kendi kendine patladı bu. Bak öldüreceğim. At sen tarafından katledildi. Habürü babürü küttürü büttürü. Neyse. Di di di. Şöyle taktiği biliyorum ben. Şöyle birazcık yaklaşacağım. Ölümsüzlüğün taktiğini biliyorum. Ölümsüz olacağım. Ölümsüzlük beni bekle. Hmm, demiştim. Yine game moda geçeceğim. Ha, video çekmeme rağmen bile böyle olması beni gerçekten şaşırtıyor.
Orası beni hiç alakadar etmez. Ben sonuca bakarım. Bunun sonucunda ben kârlı çıkacağım. İnşallah.
Yine ölümsüzlük beni bekler. Ya.
Bir nefes mi aldırsan kızıma? Bırak da kız iki lokma bir şey yesin.
Hani yüksek bir yerden düştü. Ne?
Ay yemin ederim var ya.
Ya bu neden nereye gitsem beni takip ediyor anlamıyorum. O yüzden Minecraft Survival oynayacağım. Önce eğer almam. O bana yeter. Eğer aldıktan sonra bir şey yok. Eğer almadan ejderha evcilleştiremem. İnşallah beni kimse atmaz. Tamam. Şimdi ejderha da uçuyor. Hiç bana karışma olduğu için. Çok. Ha? Evet. Bu ejderhalar gerçekten en şaşırtıcı ejderha. Ben kısa ince videolarımı da yapmak istiyorum. Aa! Arada Survival'a geçmeyi unuttum fark ettiyseniz. Siz söylemeden ben geçeyim. Çok hızlı. Yine patlattığım köy. Ya bu köy beni artık karşılamasın. Uçuyorum, kanatlandım, uçuyorum, kanatlandım, uçuyorum. Ejderha böyle mi? Nasıl? Nasıl ejderha böyle uçuyormuş? Çünkü alev ejderhasıymış. Alev ejderhalar da en sevdiğim ejderhalar. Neyse. Aa, iyi ki su vardı. Yoksa yine ölecek. Gel buraya kül. Mecbur seni böyle öldüreceğim.
Uçtu. Yine uçuracağım seni, gel buraya. Ve öldü. Gelin buraya köylüler, öldüreceğim sizi. Ejderhalarınız benim olacak. Ha, bu ejderha da. Tamam o zaman. Sen bize şunları da deneyeyim. Nasıl olmuyor? Nasıl? Hah, çıktı bir tane. Ya neden çıkmıyor? Survival'dayım. <gasps> Bu ejderha hayır. Bu ejderha. Yavru ejderhası büyümüş. Hadi bana saldırsın. Saldırı. Hadi. Ne oldu? Ee, niye tam oldu şimdi benim? O yüzden tam oldu canım ya. Yoksa bu ejderhalar. Bu ejderhalar çok güzel mi? Şunu da öldüreyim. Çoğuluyorlar onlar ya. Neyse şuradaki tohumu alayım. Ve mecbur. Çok işime yaradı. Güzel. Ya. Şimdi ben bundan YouTuber olmak ne zor bir şey. Neyse. Videonun daha sonuna geldik. Ay, beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Şimdi diğer videomu yapacağım, merak etmeyin.